Kadın hayattır. Çünkü kadın erkek tüm hayatlar kadında hayat bulur.
Kadın hayattır. Çünkü kadın annedir. Kadın koskoca bir dünyadır.
Kadın hayattır. Çünkü kadın annedir.
Kadın emektir. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Kadın bilgedir.
Kadın hayattır çünkü kadın vicdandır.
Kadın hayattır. Çünkü kadın medeniyettir.
Kadın hayattır. Çünkü kadın eştir.
Kadın hayattır çünkü yaşama hayat verir.
Kadın hayattır. Çünkü kadın bütün evreni içinde yaşatır, büyütür. Ve kadın hayattır çünkü kadın devlettir.
Kadın hayattır çünkü annedir.
Kadın hayattır çünkü kadın ailedir.
Kadın hayattır. Baş tacıdır, annedir. Hayatın ta kendisidir.
Kadın hayattır çünkü kadın insanlık tarihidir.
Kadın hayattır.